Değerli arkadaşlar, iyi dinleyin kardeşinizi, bakın. Şimdi ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ya, Bismillahirrahmanirrahim. Yemhullahu ma yeşâ'u ve yuthbit. Yemhullahu, Allah siler, ma yeşâ'u, dilediğini siler ve yuthbit, dilediğini sabit bırakır. Yani bu gece işte arkadaşlar aynı Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi gibi, Berat gecesi gibi kaza ve kader olaylarının tekrar e, böyle gözden geçirildiği, takdir edilen bir gecedir. Takdir gecesidir. E, Cenab-ı Hak şimdi senin benim hakkımda ne takdir edecek biliyor muyuz arkadaşlar? E, diyelim hüküm onundur çünkü. E, derse ki bunu şakilere yazın derse Allah muhafaza o kişi e, cehennem defterine yazılır. E, saitlere yazın derse cennet listesine yazılır. Veya bir adam e, ömür boyu saitti, şu ana kadar saitti. E, Mevla e, dilerse e, bir edepsizliğini görür, bunu şakilere yazın diyebilir arkadaşlar. Onun için çok korkmak lazım. Bu gece çok dua etmek lazım. Çok yalvarmak lazım. Çok tazarrur etmek lazım. E, Yasin Şerif okuyup, namazlar kılıp, on dört secdeler yapıp, tesbih namazları bilenler arkadaşlar e, ve benim size gönderdiğim bu duaları mutlaka yapın. Allahu Teala'dan hayırlı kaza ve kader dileyin. Allah'ım beni Levh-i Mahfuz'da, kader dosyasında e, Saidlere yazmışsan, cennetlikler defterine yazmışsan orada daim eyle. Saidler